Ben Avrupa'dan Sinop'un büyüklüğünü duydum geldiysem siz de Sinop'un büyüklüğüne güvenin. Birbirinizi asla, kata, makam, mevki, hırs ve ihtiras yüzünden asla engellemeyin. Birbirinizle konuşurken asla iğnelemeyin. Çünkü siz Sinop'sunuz, başka yolu yok. Sizi sizden başka kimse anlamaz. Bakın hanım ağamız, saygılı hanımefendi, saygıdeğer hanımefendi Erzurumlu. Elhamdülillah ben Ardahan Göle Çobanköylü Müslüman bir kardeşiniz olarak buradayım. Bu da sizin gerçekten güçlü bir toplum olduğunuzun sembolüdür. 3000 kilometre yol geldim. Vallahi de billahi de tallahi de 300 bin kilometre olsa gene gelirim. Ama benim sizden bir kardeşiniz olarak ricam, kendi gücünüzü bilin.